Dur lan.
Ben vurayım mı bir kere?
Bir kabak ya.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Kaç kabak olmaz? Kaç kabak olur? Kaç kabak olmaz? Kaç kabak olur? Kaç kabak olur? Kaç kabak olmaz? Kaç kabak olur? Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur. İki kabak olmaz. Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz. Kaç kabak olur? Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Alt kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur. Kaç kabak olur?
Beş kabak olmaz. Altı kabak olur.
Alt kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olmaz. Üç kabak olur.
Kabak olmaz. Kaç kabak olur? Dört kabak olur. Kaç kabak olmaz? Kaç kabak olur? Bir kabak olur. Kabak olmaz. Kaç kabak olur? Dört kabak olur. Dört kabak olmaz. Kaç kabak olur? İki kabak olur. Kabak olmaz. Kaç kabak olur? Dört kabak olur. Beş kabak olmaz. Kaç kabak olur? Bir kabak olur. Kabak olmaz. Kaç kabak olur? Dört kabak olur. Beş kabak olur. Kaç kabak olur? İki kabak olur. Kabak olmaz. Kaç kabak olur? Üç kabak olur. Altı kabak olur.
Gel gel.
İlk defa buraya geldim ben.
Oğlum altı kabak olur dedi lan.
Altı kabak olur öyle ben.
Oğlum.
Olmaz dedi sen de söyleyeceksin.
Biz adamla anlaştık tamam mı?
Hayır ben döndüreceğim altıya tamam yer bulamıyorum.
Oğlum. Altı kabak olur.
Söyleyip duruyordu. Anlaştık yine söyleyeceğiz döndürmüyor ben döndüremedim ki.
Altı kabak olur dedim sen ama. Tamam. Sen söylüyorsun mu?
Burak.
Vur hadi.
Yavaş bağırma.
Burak sıra ben çevireceğim de yer bulamıyorum. Sen
Bekliyorum ben bunu çevirdim, bu çevirmeyecek.
Ay.
Tarla ektim bitti.
Kaç kabak olmaz?
Kaç kabak olur?
Kaç kabak olur?
Kaç kabak olur? Kaç kabak olur?
Kaç kabak olmaz?
Kaç kabak olur?
Kaç kabak olur? Kaç kabak olmaz?
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
Kaç kabak olmaz? Kaç kabak olur?
Alt kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur. Kaç kabak olur? İki kabak olur. Bir kabak olmaz. Kaç kabak olur? Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz. Bir kabak olur.
Batır batır istiyorsun lan.
Alt kabak olmaz. İki kabak olur.
Karşıya arkasında var. Karşıya tekrar.
Kaç kabak olur?
Ne zaman
Beş kabak olmaz. Dört kabak olur. Kaç kabak olur? Alt kabak olmaz. Bir kabak olur.
Hayır altıya bak aşağıya.
Aaaa! Aaaa!
Hayır altıya bak.
Aaaa! Az konuşma sırasına geçirim aç. Diğerine geçin.
Yavaş.
Abi ben bunu istiyorum.
Sen bilirsin. Uzat biraz, uzat, uzat. Aa öyle yok. Bana ne abi? Bak kaçırırsan artık karışma bir daha.
Kaçırsa bana gelir ki Allah'ım.
Ay bakalım.
Bak bileğe vurma ha. Gelmedi.
Böyle de var. Zaten ektirmiştim kabak. Ben söylemiyorum. Ben gavat diyorum. Bir kabak var.
Gavat.
Kabak ben.
Tarla ektirmişsin.
Kabak olmaz. Kaç kabak olur? Bir kabak olur.
Oğlum okuyor, önünde ben okuyabilecek miyim?
Kaç kabak olur? Bir olmaz. Bir kabak olur. Bir kabak olmaz. Kaç kabak olur?
Bir
Beş kabak olur. Beş kabak olmaz. Kaç kabak olur?
Alt kabak olmaz.
Kaç
Kaç kabak olur?
Kabak olur dedim oğlum.
Ben yanlış yerim.
Ne?
Ver beynine ver beynine.
Hayır.
Olur dedim.
Ne dedim oğlum?
Olur dedi.
Ben bile duydum lan. Ben bile duydum.
Lan salak mısın? Yemin ederim olmaz dedim.
Yok olur demedim mi ya?
Olur dedi lan, ben bile duydum.
Vallahi demedim lan.
Ama böyle duydum.
Ya sallamayın lan göster.
Lan yemin ederim olur dedi ya.
Oğlum aman ölüm sizin ya.
Olur dedi.
Ya siktir git.
Ya vallahi
Bu sefer vallahi senenin.
Ne diyor
Vallahi demedim ben.
Aklını bir şey olacak yok ya. Vuracak ben bana mı söylüyorsun bunu?
Oğlum olmaz dedim. Olmaz dedim ben.
Sen sakin olur dedin oğlum lan.
Oğlum kendi dedim ya.
Oğlum bir tane.
Oğlum demedim ya. Abi ne?
Oğlum bir tane daha şey zaten.
Bir kanan alıyor lan.
Akın bir tane bir bak hele.
Biliyor musun? Hayır.
Erkek gibi lazım.
Hayır oğlum.
Oğlum bir hakkını mı iddia olur dedi ya.
Ya olmaz dedim ya.
Yemin ediyorum.
Oğlum altı kabak olur denir mi lan?
Dedin oğlum dedin lan.
Siktir git lan yarram.
Oğlum benim dediğimi diyor. Şimdi vurmayayım ben onu mu diyorum?
Ya bu lan ayıp lan ayıp. Buna buna.
Abi bütün insanlar ya. Bütün ya neresi ayıp insaf ya.
Lan bırak.
Ya buraya işte.
Oğlum manyak.
Allahu Ekber.
Ayıp amına ayıp.
Ekber.
Oh be. Amına kim olmaz diyor adamlar ne yapıyor ya?
Olur dedim.
Oğlum ne yalan söyleyeyim lan?
Olur dedim be.
Oğlum yemin ediyorum olmaz dedim lan.
Olur dedin abi.
Ya
Tamam bitti ya. Geri geri git kapıyı kapat öyle gel hadi. Hadi. Oh be.
Vallahi ayıp ediyorsunuz ya.
Hadi başla ya.
Abi Allah olsun.
Hala çekiyor musun?
Kaç kabak olur?
Oha be.
Kaç kabuk olur?
Bir kabak var. Bir kabak olur.
Beş kabak olmaz. Altı kabak olur.
Altı kabak olur.
Beş kabak olmaz. Altı kabak olur.
Altı kabak olur.
Sen de
Olacak.
sen de. Hayır şimdi ben şimdi burada bekliyorum.
Burak sen de birini buldun ikisini istiyorsun ha.
Ben bana vuracaksın.
İkisini birden mi döveceksin?
Sen kaç yapalım?
<laughs>
Bu demedik.
Bitti lan Burak.
Tane.
Yani sen
Üç kabak ye bakalım.
yemin ediyorum.
Ne iş kabak olmaz ya.
Bir bakalım. Bir kabak olur. Bir kabak olmaz. Bir kabak olur.
Dört kabak olur. Kaç kabak olur? Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Beş kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Bir kabak olmaz. Bir kabak olur. Bir kabak olmaz. Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olmaz.
Bir kabak olmaz. Dört kabak olur.
Altı kabak olur.